Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün dün mü güncelleme geldi. Çok güzel bir güncelleme. Bakın görüyorsunuz. Kutular da geldi. Tındıralım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şeyler çıktı. Kayıt seviyesi. Şurada şifacı var. Takım arkadaşlarını kaç 50.000 ipten fazla iyileştirip 5 50.000 tane yaparsanız 250 bir tane kayıt seviyesi, bir tane de efsane hediyesi. Onu ben bulacağım arkadaşlar size. Bakacağım. Amatör. Aşağıda 20 aç kazanmış. Benim zaten ünvanlarım var, göstereyim. 3 tane ünvanım var. Bir Brawl Stars CEO'su, 2 gece yarısı, 3 rip. Maze de var. Bakalım şimdi. Yenememiştik. Oynayalım. Size kupa yolunu göstereceğim. Arkadaşlar ama ben bazen botlar olduğunu anlamıyorum. Yine kupa yolu çıktı. Görmüşsünüzdür. Ama görmeyenlere göstereceğim. O kal geliyor bana. Bak geliyor işte. Küçük kutu alacağım ben arkadaşlar. 29 elmasla. Bakalım ne çıkacak bana. Onu bilmiyorum da. Tamam. El Primo'yu öldürdüm. Blue Orange işte neyse. Şu adamı öldürecek mi de? Oo. Berbat arkadaşlar. Şöyle bir yaptım. Yapacakken kazandık. 15. ranka geçtik.
Senderin arkadaşlar efsanevi kostümü çıkacak. Normalde görüyorsunuz efsanevi kostüm yok ama Temmuz'da gelecek kostümler olacak. Mortis Brawl Pass kostümü. Bir de arkadaşlar bu şeytana melekler şeyi görüyorsunuz. Şurada. Yani burada diyorsunuz abi niye bu şeytana meleklere karşı? Çünkü bakın görüyorsunuz önde olduğunda yeni bir şeyler çıkacak. O da şunlar. Bugün yani yeni şeyler çıkacak. Aynısı bunun aynıları çıkacak. Ve ışık taşıyıcı Edgar'ı yoksa alabilirsiniz. Onlar oluyor. Kara Melek Edgar, Melek Genie, Melek Lily, Melek Max, Kara Melek Colt, Işık Meleği Colt, Zebani Bo, İblis Colette, Şeytan Ems, Şeytan Otis, Şeytan Willow, İblis Colette, Zebani bu. Bunun bir tane şey değişiyor arkadaşlar. Zebani bu kostüm gizemli kostüm. Bir de şey 8 bitin. Yani çok çok gelecek. Bir de Hades'in efsaneleri. O da geliyor. O da gelecek artık. Şimdi Kerberos Tik geldi ve Harpi Melody yazıyor. Onlar ikisi burada şu an Hades'in efsaneleri oldu. Onlar da zaten şeydi, Olimpos efsaneleri. Ama şimdi de Hades'in efsaneleri oldu. Kupa yolumuz. Bakın ilk buradan yeni açılan hesaplarınız ilk önce buradan açılıyor. Sonra buraya geçiyor. Burada ücretsiz size karakter veriyor işte. Görüyorsunuz.
Evet, neyle oynayalım? Arkadaşlar bir de şunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 29 kostümlerle geliyor. İlk Bingo Griff. Bakalım. Bakın. Aklıma geldi. Burada elleri gözüküyor zaten. Şurada insan olduğu anlamayabiliriz. Ama gördük artık arkadaşlar. Gördük. Gördük. Griff insan arkadaşlar. Burada arkadaşlar insan olduğunu anlamıyoruz. Görüyorsunuz. Burada da anlayamıyoruz. Burada da anlayamıyoruz. Çünkü saf gümüş olduğu için. Ha, burada çok anlayamadım ama tek şu parmakında anlayabiliyorum ben. Bingo işte ama hepsini anlayabildim.
Kaçıran oyun veya koca bir yalan.
Bakalım.